Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler yeni bir seri başlatıyoruz. Bu serinin adı Brawl Stars. Evet.
E, bugünkü videomuzda e, e, böyle mesela anne, biz annemler bu kartları saklayacak. Biz de bu kartları arayacağız.
Bulan bulduğu kadar kart açacak. Mesela ben on tane buldum, o beş tane buldu. on beş kart var bu arada.
Evet.
Ben on tane buldum, o beş tane buldu. Ben on tane açacağım, o beş tane açacak.
O açtı. On. Ben e, bu seriye on beş like gelirse bu videonun ikincisi gelecek.
Evet. Ee, o zaman saklamaya geçelim. Biz de odalara gidelim.
Evet, şimdi saklamaya başlayalım. Önce kapıyı kapatalım. Bitti.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Başladı. Başladı. Oh, elim acıdı. Ah, buldum bir tane.
Ya.
Şu köşeye koyuyorum.
Ay oldu sanki.
Ha, buldum bir tane. Buldum.
Ya iki tane mi oldu?
Buldum üç.
Ya. Ben de buldum. Aa, bu değilmiş. Aa, ben buldum bir tane. İki oldu. Üç. Aa, ya ben bu başka bir şey oldu. Olmuş ya.
Aa, buldum bir tane.
Oo. Ben ona baktım. Oralara baktım Ahmet.
Aa, var orada seninki değil mi o?
Evet, onu alırım. Bunlar da benim. Ya çok buldum ya. Buldum bir tane daha. Perde perde.
Aa, buldum. Saklamışlar beni.
Oralara gelemedim. Buldum bir tane daha. İki oldu.
Aa, yok.
Yok.
Aa, düştü bir tane.
Ben oraya bakmıştım.
Sağladım.
Buldum.
Oh.
Ah. Ya. Baktım buralara.
Baktım bak.
Benden kaçmaz hiçbir yere ama. Buldum. Ay, benim üç oldu. Ay dört olmuş. Bayağı var. Sen götür. Burada yok mudur başka?
Yok yok, ben bak. Aa, kapanmıyor.
Bunun altında?
Bilmiyorum, söyleyemeyiz.
Burada yok. Baktım. Masanın altında var mı?
Söylemeyi söylemezler.
Aç, açamam ama açamam. Böyle bir şeyim var. Ben ittireceğim bak. Yok tamam. Yok. Ay yer kalmadı. Ben Ay bunlara baktım. Yok. Burada başka. Bu odanın neresi var? Ay tövbe. Ay yok ya.
Ah, buldum bir tane.
Ah bulamamışım onu. Ah buldum bir tane. Abi yok sandım düştü. Beş oldu. Benim de bayağı var. Bakayım. Altı. Altıya be. On bir. Dört tane daha var. Evet. Yok. Bunlar da oldu. Şunları da şöyle. Ay. Dur be. Nerede olabilir? Burada. Aa evet onları unuttum. O burada olacak. Yokmuş abi burada. Nerede olabilir? Aklıma bir yer geldi. Aa buldum bir tane daha. Altı altı şu an. İki tane kaldı. Ya yok. Ben halının altında buldum. Halının altında buldum.
Yok burada.
Ahmet altı tane buldum.
Yok. Aa, bu da bu senin mi?
Hayır, ha, şey, şey onlar düşmüşler.
Aa, bu şey.
Kaldırayım.
Su kesildi. Hayır yok ya.
Yok. Kitapta nasıl?
Yok. Ya ben buraya kafayı taktım ama şunun arkasını arıyorum ama.
Baktım. Senin içinde bulacağım ben.
Bunun içinde olmasın.
Yok. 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 Tamam ya. Ahmet'in dediğine güveniyorum. İçlerine bakacağım ben. Buldum bir tane daha.
Nasıl ya?
Araştırmacıyım ben. Araştırmacı. Şunların altında buldum.
Ay yok.
Ahmet ben şuralarda buldum. Ya söyleme.
Nerede? Nerede?
Gördüm söylediğini.
Tövbe abarttın ya.
Ya babam gösterdi diye bakıyorsun.
Ya burada var olabilir.
Dur aklıma geldi. Bak. Oh, buldum bir tane.
Buldun mu? Evet bitti herhalde.
Hayır.
Değil mi? Kaç?
Kaç var sende?
Bende altı var.
Bende sekiz.
Ay benimki bu, bunlar benim. Evet. iki, dört, beş, altı benim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir tane.
Bir tane.
Son bir. Ya bence burada var. Hiç buradan bulmadık.
Buldum ben.
Buldun mu?
Şurada. Şunun arkasındaydı.
Ben kafayı taktım buraya. Burada oldu.
Benim, bende nefes bitti. Onda yok. Ben kıtım ben. Ay.
Ah,
Onların arasında yok. Ha, buldum. Buldum. Ve bitti. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi ben sekiz tane, karşım yedi tane buldu.
evet. Ben yedi hemen açıyorum.
Açmaya başlıyoruz. Böyle dizeceğim ben. Sen de diz. En son gösteririz.
En son yırtarız. Aşık.
Crow Mortis Carl.
Ya.
İlkten hemen.
Bana Carl, bana Carl Mortis, Mortis, Carl Mortis.
Aynısı.
Ee, ay adını unuttum, Crow.
Ve aynıları. Tara, Rosa, Pam. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars güzel bir oyun, oynayabilirsiniz.
Oo, sen, sen de mister P Dynamike. Yes, yes, yes.
Sandy. Spike, mister P, Dynamike.
Piper, Max, Colt. Neyse, çok iyi gidiyorum şu anlık.
İkimiz de çok iyi gidiyoruz.
Bana şimdi Leon'la efsanevilerim Leon, Leon'la e, Spike çıktı.
Crow, Rico, Bull.
Yo, o Sandy tekrar çıktı. Sandy sekiz bit Poco.
sekiz bir çabuk.
Arkadaşlar
Ay üst üste koyma istersen, benim gibi koy.
koyarım sonra.
Jessie, Barley, Daryl.
En kötü çıktı. Ben de çıkaramadım.
Yapışıp duruyor bana her yere. Shelly, Pam, Penny.
Dynamic üç bu e, Sandy benim çok var. Dynamic Sandy mister P.
Bende hiç yok. Bende hiç yok.
Benim son iki paketim. Bu benim umutlandığım paket.
Benim son.
Hadi çıkacak inşallah.
Çıkmayan yok sanırım. Bitti bütün kahramanlar. Aa, savaşçılar pardon. Kahramanlar. Ben açamadım. Heh, açtım sonunda. Penny, Pam, Shelly. Bundan bir tane daha vardı.
Aa, bana Pam, Penny, Shelly çıktı.
Ve Colt'tan bir tane olan. Bu e, arkası güzel.
Bana da Leon'lu olan. Bence bundan Crow ya da Leon çıkar.
Leon hiç çıkmadı.
Evet, Spike istiyor canım benim.
Bana çıktı Spike.
Canım acayip Spike'ı istiyor.
Ama gözüm.
Tek tek açacağım. Bu. Bu çıktı ilkinden.
Mortis Tick.
Leon! Leon! Leon!
Mortis Tick beni.
Leon.
Tick de ilk defa çıkıyor.
Arkadaşlar benim bitti.
Benim de bitti. Şöyle diziyorum.
Leon. Şöyle.
Benimkiler böyle. Benimkiler böyle.
Arkadaşlar neredeyse hepsinde sandı var. Son olarak da şöyle Crow. Evet arkadaşlar böyleydi.
Evet.
Arkadaşlar abone atmayı ve kanalımı
Abone olun. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Başka diyecek bir şey yok. on beş abone abone dedim. on beş like atmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Yorum da yapın. Yorum da yapın.
Görüşmek üzere. Bay bay.